Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: Ey iman edenler! Namaz kılmaya kalkacağınız zaman yüzlerinizi yıkayın. Ellerinizi dirseklere kadar yıkayın. Başlarınızı mesedin. Ayaklarınızı topuklara kadar yıkayın. Eğer cünüp olduğunuz ise boy abdesti alın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Cennetin anahtarı namazdır. Namazın anahtarı ise abdesttir. Abdestsiz namaz olmaz. Namazsız da cennete girilmez. Allah'ım bana takva, günahlardan sakınma duygusu ver ve beni her türlü günahtan temizle. Sen günahları affedenlerin en hayırlısısın. Benim koruyucum ve sahibim de sensin Allah'ım.